Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enis, başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bugün hukuk fakültesine hazırlanan, hukuk fakültesini tercih etmek isteyen veya hali hazırda hukuk fakültesinin 1. 2. 3. veya 4. sınıfta okumakta olan arkadaşlarım için çekmek istedim. Amerika Birleşik Devletleri'nin Alaska eyaletinde hali hazırda intern olarak çalıştığım, uzun dönem stajımı yaptığım hukuk büromuzdaki odamdan başlatmak istedim. Kısaca kendimden bahsetmem gerekirse Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesini 4 yılda tamamladım. 2 dönem Amerika Birleşik Devletleri'ne Work and Travel programıyla geldim. Üniversitenin son senesinde 4. sınıfta Erasmus Plus programıyla kısa dönemlik İspanya, Barcelona kentinde stajımı yaptım. Ve aynı zamanda İstanbul'da gönüllü stajyer olarak çalıştım. Ve okulumu tamamladıktan sonra da bahsetmiş olduğum gibi Amerika'ya staj programıyla geldim ve şu anda burada intern olarak çalışıyorum. Zamanında çok düşündüm, üniversiteyi en iyi nasıl değerlendirebilirim, ne gibi adımlar atabilirim? Örneğin staj programları ile ilgili, örneğin Erasmus'la ilgili, örneğin Work and Travel ile ilgili, özellikle yurt dışı ile ilgili, derslere nasıl çalışmam gerektiği ile ilgili ve bunun gibi birçok soruda kafa karışıklığım vardı. Ve şimdi sen bu kafa karışıklıklarının hepsini tek bir videoda görebileceksin. Araştırmana gerek kalmayacak. Yalnızca doğru adımları atmak ve doğru yerde, doğru zamanda hareket etmen gerekecek. Bu yüzden de böyle bir içerik üretmek istedim. Umarım izlerken keyif alırsın. Umarım düşündüğüm kadar verimli bir içerik olur senin için. O zaman hep birlikte videoya geçiyoruz. Öncelikle sınıf sınıf derslerden bahsetmek istiyorum. Birinci sınıfa geçen arkadaşlarımız için birinci sınıfta okuyorsan hali hazırda açıkçası yoğun bir maratondan çıktın, üniversite sınavına hazırlandın, üniversite sınavını kazandın ve ailenden uzakta artık farklı bir şehirde yaşıyorsun muhtemelen ve bir adaptasyon sürecindesin birinci sınıfta olduğun için. Daha çok eğlenmek, daha çok sosyalleşmek ve ya işte okula kazandık sonuçta gibi bir algı geliyor. Bu son derece normal bir şey ve zaten bence çok da yoğunluk vermene gerektirecek bir durum söz konusu değil. Hukuk derslerinin temelini gördüğün, daha çok soyut, daha çok teorik olan, örnek veriyorum hukuku, hukuka giriş, anayasa hukuku gibi derslerle karşı karşıya kalacaksın. Yeri geldiğinde genellikle ders çalıştığın her gün olabilir. Diyeceksin ki bunlar ne? Ben şu an ne yapıyorum? Çünkü çok soyut kavramlar, tam olarak ne yaşandığının farkına varamayabilirsin ilk 2-3 ay. Özellikle finallere gelene kadar bence benim kafamda tam olarak oturmamıştı ama finallerden çıktıktan sonra ve çok şükür bütün derslerimi verdikten sonra tamam dedim, anladım. Ne yapman gerekiyor peki? Geleceğe yatırım yapmak için ders ortalamanı elinden geldiğince yüksek tutabilirsin. Özellikle sosyalleşmek istiyorsan Okulda konferanslara katılabilirsin. Kulüplere katılmanı öneriyorum. Çünkü kulüplerde aktif rol alıp iş hayatına geçtiğinde şu an hali hazırda iş bulan arkadaşlarımın bazıları gerçekten o zamanlar tanıştığı, konferansına katıldığı veya konferans için okulumuza çağırdığı avukatlar aracılığıyla kendilerine bir network edindiler ve iş bulmaları daha da kolaylaştı. Aynı zamanda iletişim kurma noktasında da emin olun size çok fazla şey katacaktır. İkinci sınıfa geçtiğimizde ceza hukuku gibi bir derse karşı karşıya kalacaksın ve muhtemelen çok seveceksin diye düşünüyorum. Çünkü öğrencilerin çok büyük bir kısmının ilgisini çeken bir ders. Borçlar hukuku gibi özel hukukun çok net ve kesinlikle temel taşlarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ve ben de gerçekten hakkını vererek AA geçmiştim derste. Şu an benim burada hali hazırda borçlar hukuku genel hükümlerde gördüğüm şeylerin pratiğini yapabileceğim şeylerle karşı karşıya kalıyorum ve diyorum ki ne kadar aslında evrensel bir alan, sözleşmeler özellikle ya da haksız fiiller, bunların hepsi aslında dünyanın her yerinde genel geçer kavramlar. Yalnızca belli başlı şeyleri değişiyor. Alt başlıklarını yazmalısın, kafanda belli bir plan oluşturmalısın çalışırken. Artık çünkü ikinci sınıftasın, birinci sınıftaki o yorgunluğu, bitkinliği attın. Artık bazı şeylerin ciddiyetini kavraman da gerekiyor. Ona göre de biraz gaza gelmen gerekiyor hayat hakkında. Onun dışında çok fazla şey söylememe şimdilik gerek yok. Üçüncü sınıf ve dördüncü sınıfı birlikte ele almak istiyorum. Zaten kime sorarsanız sorun, üçüncü sınıf hangi okulda okuduğu, hangi üniversitede okuduğu fark etmeksizin herkes için zor bir sene olarak geçiyor. Zaten bence üniversitede üçüncü sınıfı ders bırakmadan bitirirseniz yüksek ihtimalle dördüncü sınıfta çok rahat bir şekilde, yani rahattan kastım gayet zorlanacaksın ama dördüncü sınıfta okul biter. Bu çok rahat bence söylenebilecek bir gerçek. Çünkü 3. sınıftaki dersler birazcık ticaret hukuku gibi, icra iflas hukuku gibi ağır. Anlaman gerekiyor, öğrenmen gerekiyor. Bir noktada ezber yapman gerekiyor. Bu yüzden de gerçekten biraz daha fazla çalışıp çaba göstermen gerekiyor. 4. sınıf için de çok farklı şeyler söylemeyeceğim. Aynı şekilde kendini bozmadan devam edebilirsin. 4. sınıfta da usul hukuku gibi, ceza usulü hukuku gibi alanlar var. Daha hayatımızla ilgili endişelerimiz başlıyor. Hem hakimlik mi istiyoruz, savcılık mı istiyoruz, danışmanlık mı yapacağız, yoksa farklı fırsatlarımız mı var, onları mı değerlendireceğiz? Yani birçok fazla şey var değerlendirmeniz ve düşünmeniz gereken. Bu yüzden biraz stresli ve sancılı bir süreç bence bana kalırsa. Benim pek öyle geçmedi ama genel olarak arkadaşlarımın gerçekten okul bitirme derdiyle bocaladığı, uğraştığı kaygılı bir süreç. Genel olarak 4 yılın özetini yaptıktan sonra akademik olarak neyi doğru yaptım ve sana önermem gereken en önemli şey nedir? Bana dediler ki sen üniversitede hukuk fakültesini hakkıyla düzgün bir şekilde bitirmek istiyorsan kitap okuma alışkanlığı edinmen gerekiyor.
Ben bir dünya kitap aldım böyle. Bir onlar bana bakıyor, bir ben onlara bakıyorum. Ya diyorum ben hani bunları nasıl bitireceğim? Çok fazla kitap var burada. Yani otursam bunlar ne ara bitecek? Bir de bunlardan soru sorulacak bize. Ben bunları ezberleyecek miyim gibi kafamda bir dünya soru var. Ve sen bu kitapları okuyacaksın. Ama fark edeceksin ki bir yerden sonra ezberden ziyade mantığını kavruyorsun. Ezberlemen gereken kısımları öğreniyorsun ve devam ediyorsun, yoluna bakıyorsun. Yılın sonunda dönüp baktığımda ne kadar doğru bir tavsiye olduğunu, ne kadar doğru bir adım attığımı görmüş oldum. Çünkü neden? Şimdi arkadaşlarımın birçoğu normalde bizim fakültede her okulun muhtemelen kırtasiyesinde birinci sınıf Roma hukuku özet notlar. Atıyorum maliye hukuku ile ilgili özet notlar. Ceza hukuku ile ilgili dipnotların yazdığı böyle özet notlar oluyor. Şimdi sen bunları aldıktan sonra, sen bunları okumaya başladıktan sonra zaten bunlar sana kolay gelecek. Çünkü bunlar hap bilgiler, çerez bilgiler diye seveceksin. Diyeceksin ki tamam ben bunları okuyayım. Kitaplar çünkü 500, 600, 700 sayfa. Bir borçlar hukuku genel hükümler kitabı vardır mesela hani 1000 sayfa, 1100 sayfa. Dosu da küçüktür. Okurken çok yorulursun. Ama asıl meselenin ne kadar bu olduğunu o kitapları okurken anladığımızı, o mantığı kitabı okurken kavradığımızı anladım ve kitabı okuduktan sonra çıkarttığım ya da arkadaşlarımla paylaşarak kırtasiyeden gidip özetini aldığım notların sadece bana he bunu hatırlıyorum, bu da buydu zaten deyip bağlantı kurmamı sağladı. O yüzden en doğru yapman gereken şey kitap okuma alışkanlığı edinmek. Ben nasıl bir çalışma taktiği uyguladım ve sana nasıl bir çalışma şeklini öneririm? Benim elimde bir örnek olmadığı için sana gösteremeyeceğim ama benim şu şekilde birazdan ekleyeceğim gibi bir örnek mevcut. Çok basit bir düzen. Peki nedir bu? Şimdi görmüş olduğun gibi burada tablolar mevcut. Sadece senden bir tane dümdüz bir tablo istiyorum. Oraya günleri yazacaksın. Yanına da bu şekilde parçalar halinde 4 ya da 3 tane yazmış olduğum kutucuklar olacak. 3. sınıfa başlarken Ekim'de döndüm. 4. sınıfa başlarken de Ekim'de döndüm Amerika'dan. Öyle olduğu için benim böyle haldır haldır çalışabileceğim bir sistem mevcut değildi. Bu bahsetmiş olduğum sistemde Ekim'in ortasından itibaren 3 saatlik 3 tane kutu yapıyordum. Bunlar da gündelik çalışma saati oluşturuyordum. Günde bu şekilde saat bazında planlı olarak ilerlersen mümkünatı yok ki derslerden düşük alasın. 3 ay vizelerden, 2,5 ay finallerden, 5 aylık ortalama bir çalışma. Yani tabii ki bunun mesela hafta sonları kendime ayırdığım dönemler oluyordu. Hafta içi 5 gün 4'er saat, 5'er saat çalışıyordum. Çok temiz bir şekilde dersleri geçiyordum. Ama ben ortalama bir öğrenciydim mesela. Ben sana genel olarak çalışma stilimden bahsettim. Bu süre zarfında birinci, ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta fark etmeksizin söylüyorum bunu. Genel olarak gündelik bir yarım saatini gerçekten bir alana ayırman bana kalırsa yapman gereken zorunlu olaylardan bir tanesi. Yine aynı şekilde bu bahsettiğim ders çalışman gereken zaman diliminde vizelerden, finallerden önce veya tam o dönemler fark etmez, kendine yarım saatlik bir boşluk bırak ve bir konunun üzerine gitmen gerekiyor. Yani hiçbir zaman anlayamadım. Lise hayatımda da öyleydim. Liseyi üçüncülükle bitirdim. Çok büyük bir emek sarf etmedim. Yalnızca planlı programlı çalıştım. Sen neden yarım saatini herhangi bir konuya ayıramıyorsun? Yani bu bahsettiğim şey yarım saatlik bir İngilizce olabilir, yarım saatlik bir spor aktivitesi olabilir. Örnek veriyorum, sosyal medyada yarım saatlik belki bir içerik üretirsin, belki başka bir şey yaparsın. İlla bunun sana %100 akademik anlamda ya da mesleki anlamda bir katkı sunmasına gerek yok. Ama bir konuda kendimizi geliştirirsek 4. sınıfın sonunda kafamıza bazı konularda fikir edinebiliyorum. Yakın bir arkadaşımın üniversite hayatında aktif olarak görev aldığı kulüpten, paraşüt kulübünden farklı farklı aktiviteler yaptıkları bir ortamı mevcuttu. Ve şu an mesela avukatlık mesleği dışında bu alanda farklı bir şekilde sporcu olarak çalışmaya karar verdi. Bu gibi şeylerden bahsediyorum. Yani bunlar hayatın içinden olan şeyler ve kendine bu gibi zamanlar yaratıp hobi edinebilirsin ve bunun karşılığını da mesleki anlamda belki de alırsın. Erasmus, yurt dışı imkanları, yüksek lisans, işte master, hani bunlar bizim çok bilebileceğimiz ya da genel olarak gördüğümüz şeyler değil hukukta, avukatlık mesleğinde. Çünkü niye? Avukatlık daha lokal, daha bölgesel, daha ülkesel bir meslek. Kültürle, tarihle çok fazla bağlantılı. Ve bu yüzden de kolay kolay imkan sunulmuyor ya da sunulan imkanlar da gerçekten zor oluyor. Bu yalan, öyle bir şey kesinlikle söz konusu değil. Sen yapmadığın için bunlar olmuyor, sen araştırmadığın için bunlar olmuyor. Ben dilimi çok iyi konuşmalıyım ki bana biri stajımı kabul etsin. Ben çok iyi konuşabilmeliyim, çok yüksek bir puan alabilmeliyim ki Erasmus'a kabul edeyim. Hayır, benim öyle bir durumum söz konusu olmadı. Yapman gereken şey Erasmus'ta. Sen bu videoyu Ocak ayında izliyorsun, 2. sınıftasın örnek veriyorum. Yarın direkt olarak üniversitenin Erasmus koordinatörlüğüyle yüz yüze gidiyorsun, konuşuyorsun. Ya da fakültendeki Erasmus koordinatörü bir akademisyen kesinlikle temsilci olarak Erasmus koordinatörlüğünden vardır. Gideceksin, numarasını bulacaksın ya da gideceksin Erasmus koordinatörlüğüne, kapısını çalacaksın. Abi, abla kolay gelsin. Nedir bu Erasmus?
Benim üniversitemde yapabileceğim ne gibi programlar mevcut yurt dışı ile ilgili? Benim cebimde de çok fazla para yok. Sen bana nasıl bir burs ayarlandığını, benim gibi yetkinliklerim olması gerektiğinden bana bahset ve ne kadar zamanda yapabilirim ben bunları? Bunları bir anlat, ben de ona göre kendime bir yol haritası çizeyim diye gidip konuşman gerekiyor. Benim hatalarımdan bir tanesi, benim bir bilgim yoktu. Ben gidip yüz yüze konuşmadım, araştırma da yapmamıştım. Kulaktan duyma bilgilerle işte 3.9, 3.8 bu gibi ortalamalardaki insanlara sadece Erasmus için imkan sağlandığını duydum. Ve dedim ki bu olacak bir iş değil. Ben zaten bu kadar yüksek ortalama yapamam. Onun yerine başka bir şey değerlendireyim. Birinci sınıfı öyle geçirdim. Bayağı da demoralize oldum. Çünkü benim hep hayalimdi Avrupa'da bir dönem okumak. Sonra döndüm. İkinci sınıfta Erasmus rafa kalktı. Full kendimi Work and Travel'a odaklamıştım. Dedim gideceğim yani, ben yapacak başka bir şeyim yok. Yurt dışında çünkü bir görmek istiyorum, deneyimlemek istiyorum. Ama üçüncü sınıfa geldiğimde gördüm ki sınıf arkadaşlarımdan bir tanesi Polonya'da üniversite okuyor. Mesela. Şimdi ben niçin araştırmak, soruşturmak yerine insanların laflarıyla kendime bir yol çizdim? Yanlış, yapmamalısın. Direkt gideceksin bizzat Erasmus koordinatörlüğüne, yüz yüze oradaki sana danışman olacak kişilerle konuşacaksın ve bilgi alacaksın. Her üniversitenin sistemi birbirinden farklı, her üniversitede farklı mekanizmalar var ve yönetmelikler farklı. Hangi okulun anlaşmalı olduğu, hangi üniversitenin kabul aldığı, hangi ya da kaç puan alman gerektiği. Çünkü bazı okullar farklı dil puanlarını kabul ediyor, bazı okullar sadece benim sınavıma tabisin diyor. Bu yüzden bunları değerlendirmen gerekiyor. Ben Erasmus staj programına kayıtlıydım. Nerelerden staj bulabileceğini ve nasıl staj bulabileceğin konusunda bulabildiğim tüm bilgileri yan tarafta sana aktaracağım. Güncel olmasına da dikkat edeceğim özellikle bunların. Konuyla ilgili aklına gelebilecek ilk şey kesinlikle en önemlisi bence bir İngilizce olacak. Diyorsun ki benim yeterli bir İngilizcem yok. Zaten biz hukukçuyuz. Full kitap okuyoruz, full Türkçe görüyoruz. İngilizce zorlayacak beni. Hayır, kesinlikle İngilizcesini zorlamayacak. Sosyal hayata başladıktan sonra zaten günden güne fark edeceksin ki arkadaşlarından fark edeceksin, etrafındakilerden fark edeceksin. Gayet basic kelimeler konuşuyorlar. Son derece gündelik kelimelerden bahsediyorlar. Özellikle Erasmus Avrupa Birliği'nin hibelendirdiği bir program olduğu için ve bu insanların da ikinci dili İngilizce olduğu için çok rahatlıkla iletişim kurabileceğini söylüyorum sana. Erasmus programına gittiğinde ne gibi şeyler öğreneceksin? Ben neden böyle bir programa katıldım? Benim programım 2 aylıktı. Bu kısa dönem Erasmus Plus programı olarak geçiyor.
Ben ilgili, reklamcılıkla ilgili, eğitimle ilgili, daha çok sosyal medya yönetimiyle ilgili ya da uluslararası ilişkilerle ilgili ticari anlamda bir şirketti. Ben de orada da gözlemlediğim gibi bir şey oldu. Fakat Erasmus Avrupa'yı görme imkanı sunması, vizeyi kolaylıkla almama yardımcı olması ve aynı zamanda gerçekten vizyonumu çok genişletmesi, hem dilime katkı sunması, hem kişisel gelişimime katkıları, hem de CV'me olan çok büyük katkısıyla hayatımın en güzel dönemlerinden bir tanesini geçirdiğimi gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Gözümün önünden geçti gerçekten. Orada yaşadığım 3 aylık süreç, gezdiğim Avrupa ülkeleri, tanıştığım insanlar, arkadaşlarım, inanılmaz bir network, satın alınamayacak şeyler ve her öğrencinin şiddetle yapmasını tavsiye ettiğim en güzel şeylerden bir tanesi olabilir. Kafanda İngilizceden belki de ön planda olan şey bütçen olabilir. Yani oradaki konaklaman, orada nasıl bir kendimi geçindireceğim, bana verilecek olan hibe yetecek mi gibi. Bununla ilgili olan tüm soruları cevaplamak için buradayım. Seni rahatlatmak istiyorum sadece çünkü gerçekten çok yeterli. Avrupa'da öğrenciyken, orada yurtlarda kalıyorken ya da çok farklı konaklama imkanları mevcutken, oda kiralayabiliyorken, bunun gibi daha okuldan almış olduğun hibe sana çok rahatlıkla yetecek. Kafanda bu konuyla ilgili soru olmasın. Sadece hızlı davranman gerekiyor. Kafanda bir plan oluşturman gerekiyor. Hani ne zaman yapmalısın ya da hangi ülkede yapmalısın gibi şeyler. Onun dışında süreç çorap söküğü gibi bence çok rahat bir şekilde yavaş yavaş adım adım ilerliyor. Work and Travel'a gelirsek, Work and Travel buradaki hayatı, buradaki ekonomiyi, buradaki sistemi kavrayabilmek başka şeyleri de anlamanıza yardımcı oluyor. Hayat konusunda ne istiyorsun, nerede yaşamak istiyorsun, ne kadar para kazanmak istiyorsun ya da ne kadar zengin olabilirim, ne kadar para kazanabilirim ya da sadece para olarak da değil, hayat olarak da kafa yapısı nasıl bu insanların? Yani biliyorsunuz o small talk'lar, o kendi kurdukları dünyada bir noktada bencillik diye adlandırdığımız şeyleri nasıl yaşıyor bu insanlar? Biz zamanında 4000 dolar verdik, 10.000 dolar aldık mesela. Yani hani Türkiye'de 3 ay çalışan bir öğrenciyle kıyasladığında onun şu an 40 katını kazanıyorsun. İngilizce seviyenin artması, kendini geliştirmen, bunlar çok değerli şeyler gerçekten ve yapman gereken tek şey hukuk fakültesinde okuduğun için vize anlamında da bir artın olacak. Benim mesela ilk vize görüşmem çok kolay geçmişti. Bulabiliyorsan, buluşturabiliyorsan ödemen gereken parayı da öde ve lütfen şuraya gel. En azından 3 aylık, 4 aylık bir kez olsun şu deneyimi yaşa. Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksın. Okurken staj yapmak konusunda ne düşünüyorum? Önerir miyim? Kendi yaptığım stajlar nasıldı? Şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle yaptığım staj Sana mesleki anlamda çok çok bir şey katmayacak. Çünkü muhtemelen ayak işi yaptıracaklar sana. İşte şu kahveyi yapacaksın, şuraya koyacaksın. Ondan sonra dosya okuma fırsatın olabilir. Mesleği tanıyabilirsin bu arada. İletişimin güçlenir. Tabii bunlar katkıları. Erasmus Work and Travel gibi bir programa katılamayacaksan şayet ki ve bir dil programı içinde ya da bir dil okulu içinde zamanın yoksa ve diyorsan ki ben yazımı boş geçirmek istemiyorum. Evet, tanıdıklarım vasıtasıyla veya kendin gönderdiğin CV ile bir yere girip çalışabilirsin. Mantıklı olur, boş geçirmemiş olursun yazını, hem de mesleği tanırsın. Ama daha farklı şeyler yapabilme imkanın varsa bana kalırsa listenin en altında bir hukuk bürosunda staj yapmak. Çünkü sadece dosya okumak için, sadece ayak işi yapmak için. En son mesela Ankara'da bir arkadaşım 4 tane büro değiştirdiğini söyledi. Yasal stajını yaparken. İyi bir büro bulursanız evet staj yapmanız mantıklı ama yeteri kadar verim alamadığınız, çok fazla şey öğrenemediğiniz bir büroysa bence birazcık beklemenizde yarar görüyorum. Onun yerine kendinizi daha farklı alanlarda yetiştirip geliştirebilirsiniz. Hukuk fakültelerinin fazlalığı, Türkiye'de şu an bildiğim kadarıyla 90 ve üzeri bir hukuk fakültesi mevcut ve aynı zamanda binlerce mezun veriyoruz her yıl ve bunun içinde sistem HMGS gibi sınavlar getiriyor. Fakülteleri azaltmaya, ikinci öğretimleri kapatmaya gidiyor. Evet doğru, yapılması gerekiyor mu? Yapılması gerekiyor ama peki sen bunları düşünüp fakülteyi tercih etmemeli misin? Sen bunları düşünüp demoralize olmalı mısın? Bundan bahsedeceğim. Birazcık da kızgınım bu konuyla ilgili bu arada. Çünkü neden? Bunu söyleyenlerden bir tane ama tesadüfen çıkan bir kişiden bahsedeceğim. Koç Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitiren bir arkadaşımız bitirmiş okulu ve şu anda babasının yanında çalışıyor. Yani bağımsız bir avukatın yanında. İşte hukuk okumayın, hukukta bu kadar fazla bir rekabet varken siz de bu rekabetin içine girmeyin. Ya da işte kendim ben üniversiteye okurken hali hazırda büyük avukatlardan duyduğum, konferansına katıldığım avukatlardan da yeri geldiğinde duyduğum olacak bir iş olmadığından bahsediyorlardı. Ve ben de o zamanlar diyordum ya ben ne yaptım? Acaba mantıklı bir hareket miydi? Acaba hukuk okumalı mıyım? Okumamalı mıydım? Düşünüyordum. Bana bunu düşünmeye mecbur bırakıyorlardı. Şimdi ben de sana diyorum ki lütfen bu şekilde içerik üreten insanların hesaplarına bir gir ve bak. Yani bu tür içerik üreten insanların babasının parasıyla gitmiş, üniversitede okumuş, kendi başaramadıklarınızı bu şekilde içerikler üretip gencecik, tamam mı? Böyle heyecanı olan, hayata tutunmaya çalışan ve ben de mesela bunlardan hala bir tanesiyim. Ama en azından şu an birazcık olsun ayaklarımın üzerine basıyorum. Birazcık olsun kendi kararlarımı verebiliyorum. Birazcık olsun hayata karşı netliğim var. Sen yapmak istiyorsan, sen başarmak istiyorsan başarabilirsin. Kendi dönemim içerisinde Erasmus'a giden tek kişiydim. Work and Travel'a giden tek kişiydim.
Tanıdığım Amerika Birleşik Devletleri'ne hukuk stajı için gelen başka bir örnek yok. Yapabilmek istiyorsan Selçuk Üniversitesi'nden de yaparsın, Koç Üniversitesi'nden de yaparsın, Iğdır'dan da yaparsın, İzmir'den de yaparsın, Akdeniz'den de yaparsın. Bunların hiçbir önemi yok. Amerika'da çalışan biri olarak ya da üniversiteyi bitirmiş, meslek hayatına atılmış, ne gibi düşüncelerim var? İşten çok memnunum çünkü gerçek bir iş yaptığımın farkındayım. Hep yapmak istediğim şey benim araştırma, soruşturma ve alanı çok geniş bir işte çalışmaktı. Hukuk meslekleri bunu gerektiriyor. Örnek veriyorum, şu an önümde tıpla ilgili çok fazla terim var, çok fazla araştırmam gereken şey var. Türkiye'de de olmuş olsam muhtemelen araştırmam gereken çok fazla şey olacak. Sporla ilgili, sanatla ilgili. Çünkü mecbursun, dava öyle bir dava, işin içindesin ya da ticari bir şey geliyor. Dört dörtlük bilmen lazım her şeyi. Ona göre bir süreç izlemen gerekiyor çünkü. Attığım adımlar, yaşadığım süreci zorluklar yaşamadan da halledebileceğini düşünüyorum. Attığım her adımın, planlı gittiğim her günün çok değerli olduğunu altını basa basa hatırlatıyorum sana. Bulunduğun durumun adalet sisteminin gerekirse değişebileceğine olan inancına ben katılıyorum. Bu hepimizin sorumluluğu. O yüzden lütfen hakka, hukuka, adalete hep birlikte inanalım. Her zaman haklının yanında duralım. Konuşmamız gereken yerde her zaman konuşalım. Çünkü bunu hep birlikte yapabiliriz. Hepimiz inanırsak bir şeyleri değiştirebiliriz. Umarım sana birazcık olsun katkım olmuştur. Beni izlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.